O Trotro, o Trotro, bugün ne yapacağız? O Trotro, o Trotro, çıkıp oyun oynayacağız. Küçük eşek Trotro, sen ve ben çok iyi arkadaşız.
Trotro paten kaymaya gidiyor.
Paten kaymayı çok seviyorum.
Ben hiç kaymadım.
Patenle kaymanın en iyi tarafı artık ayakkabılarına ihtiyacın olmuyor. Hı?
Aa! Aa!
Aa. Hadi Lili gidelim. Hey!
Aa! Aa! Aa, nasıl ayakta duruyorsun? Aa!
Aa, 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 aa.
Aa! Aa! Paten kaymak hiç de kolay değilmiş.
Aa, aa, aa.
Aa! Aa!
Böyle yaparsan beni de düşüreceksin. Birlikte yaparsak çok daha zor oluyor. Kendi başıma yapsam daha iyi. Bak Lili, sen de benim gibi yap. Çok kolay. İşte kahraman Trotro ve özel uçağı geliyor. <laughs> Ben gerçek kahraman Trotro'yum.
Dikkat et Trotro!
Aa, olamaz, düşüyordum. Ah. <laughs> Evet, kahraman Trotro ve olağanüstü sıçrayışını alkışlayalım.
Ha? Ah!
Ah, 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 ah.
Ah! Ah! Ha! <laughs> Aferin sana kahraman Trotro. <laughs>
Haklısın Lili. Paten kaymak o kadar kolay değilmiş. Zaten bugün yeteri kadar kaydım. Patenlerin en kötü tarafı da eve dönmek için ayakkabılarını giyemeyecek olman.